Anayasa Mahkemesi 3600 ek gösterge düzenlemesine ilişkin bir iptal kararı verdi. Tabii tarihle ilgili bir düzenleme. Kimleri kapsıyor, ne anlama geliyor bu? Birazdan bakacağız. Ayrıca emekliye ikramiye ödemesi başlıyor. Toplam 57,4 milyar liralık bir ödemeden bahsediyoruz. Kim ne kadar alacak? Birazdan cevap vereceğiz bu soruya. Ve tabii kıdem tazminatı artıyor. Milyonlarca kişi ilgilendiriyor bu. Temmuz ayından memur ve emeklilerin maaşlarına yapılacak zamla birlikte kıdem tazminatı da değişecek. Örnek bir hesap üzerinden inceleyeceğiz bu konuyu. Bunun dışında ev kadınlarının emekli olmak için ne yapması gerekiyor? Hangi kolaylıklar sağlanıyor? Adım adım inceleyeceğiz bu konuyu da ve sorularınıza cevap vereceğiz. Bize sorun@apara.com.tr adresine sorularınızı yollayabilirsiniz. Faruk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Güncel bir konu, 3600 ek gösterge ile ilgili bir düzenleme var.
Doğru.
Ne anlama geliyor bu düzenleme? Önce düzenlemeyi konuşalım.
Olur. Çok sıcak bir gelişme aslında.
Buyurun.
Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Bir düzenlemeyi de iptal etti aslında. Şöyle 2022'de hatırlarsan bir yasal düzenleme yapılmıştı. Aslında 2022'den önce konu gündeme gelmişti. Dört meslek grubu için işte polisler, hemşireler, din görevlileri ve öğretmenler için ek göstergenin 3600'e çıkartılması. Ek gösterge dediğimiz şey aslında memurların maaşını ve özellikle emekli aylığıyla ikramiyelerini belirleyen en önemli çarpanlardan birisi. Yani sizin ek göstergeniz ne kadar yüksekse emekli aylığınız, ikramiyeniz ya da maaşınız o kadar yüksek oluyor. O yüzden de önemliydi bu. Burada bir adaletsizlik de söz konusuydu. İşte amirler daha düşük ek göstergede, onun yanında çalışan daha yüksek ek göstergede zaman zaman bir sürü düzenleme yapılmış. Her bir meslek grubu için ayrı ayrı yapılmış. Dolayısıyla bir dengesizlik de oluşmuştu. 2022'de aslında 4 meslek grubu için gündeme gelen bu konunun kapsamı genişletildi.
Evet.
Ve diğer meslek grupları da bu kapsama alındı. İşte bu 4 meslek grubu 3600 ek göstergeye yükselirken diğer meslek gruplarına da yine ek gösterge artışı yapıldı. Fakat burada tabii bir yürürlük maddesinde bir tarih sınırı konulmuştu. Özellikle genel idare hizmetleri dediğimiz bir sınıf var kamuda ki yani bunun içine İl Özel İdaresi İl Özel İdaresi Müdürü de giriyor, şube müdürü de giriyor, gardiyan da giriyor, itfaiye memuru da giriyor. Dolayısıyla çok geniş kapsamı olan kamuda hani bazı teknik konuların dışında işte sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri gibi bunların dışındaki bütün memurları kapsayan bir genel idare hizmetleri sınıfından bahsediyoruz. Dolayısıyla Bunları kapsayan bir tarih sınırı konulmuştu. O da şu, denildi ki o zaman işte 15 Ocak 2023'ten önce, yani bu işte yasa yürürlüğe girdiği tarihten önce memurluğa atananlar bu ek gösterge artışından faydalanır denildi. Dolayısıyla buna karşı da bir dava açıldı. İşte Bölge İdare Mahkemesi'nde görüldü dava. Sonuçta Anayasa Mahkemesi'ne kadar geldi ve davanın bu bölümü, yani 15 Ocak 2023'ten öncesini kapsar bölümü iptal edildi Anayasa Mahkemesi tarafından. Bu karar 6 aylıkta bir süre verildi idareye. Evet. Dolayısıyla bu 6 ay içinde ya bir düzenleme olacak yeniden ya da bu iptal kararıyla birlikte 15 Ocak 2023'ten sonra göreve gelen bütün genel idare hizmetlerine mensup memurlar da bu düzenlemeden faydalanacaklar. Böylece işte eşitlik ilkesine aykırılıktan Anayasa Mahkemesi iptal etti. Bu sınıf az önce söyledim neden, nelerden oluşuyordu. İşte gardiyandan yüksek mahkeme memuruna, şube müdüründen YÖK genel sekreterine, uzmanlardan teftiş görevlilerine, denetmenlere kadar geniş bir memur arkadaşları kapsıyor. Nasıl uygulanacak? Tabii 6 ay beklemek lazım. 6 ayın sonunda eğer bir düzenleme olmazsa bu yürürlüğe girecek ve bütün memurlar bundan faydalanacak. Peki ne faydası olacak? Hani ek göstergeden işte 15 Ocak 2023'ten sonra memur olanlar da faydalanacak dediğimizde ne olacak? Az önce söylediğim gibi bu arkadaşlarımızın hem maaşları artacak hem de emekli ikramiyeleri ve emekli maaşları önemli ölçüde artacak. Yani mevcut maaşları çok yüksek artmıyor ama emekli ikramiyeleri ve emekli maaşları %30'a varan artışlar yol açıyor. Şimdi 2023'e geri dönüp bugüne kadarki ödenmeyen o kısımlarda geri ödenebilir.
Evet.
Böyle bir toplu ödeme de söz konusu olacak. O yüzden herkes için hayırlı olsun ama tabii bir 6 ay bekleyeceğiz. Çok sıcak bir gelişmeydi. Hemen yorumlamak istedik. Memurlarda çok, bana da çok soru geldi. Hani konu Anadolu Ajansı'na düştükten sonra AYM'nin kararı, evet. Herkes beni arayıp ya bu ne demek istediler aslında, ne olacak şimdi diye sordu. Ben de dilim döndüğünce cevapladım ama sıcağı sıcağına A Para'dan da ilk yorumumuzu yapmış olduk. Böylece dediğim gibi genel idare hizmetleri sınıfında olan arkadaşlarımız 15 Ocak 2023'ten sonra atanan herkes de 3600 ek gösterge düzenlemesinden yararlanacak ama 6 aylık bir süre var. Geriye dönük ödeme de olabilir, onu da tekrarlayayım.
Peki sıcak bu konuyu da konuşmuş olduk. Şimdi devam edelim. Emekli <coughs> ikramiyeleriyle kim ne kadar alacak?
Bununla ilgili soru gelirse de sana sıcağı sıcağına cevaplayalım.
Evet.
Evet, buyurun.
Emekli ikramiyeleriyle devam edelim. Kim ne kadar alacak? Buyurun siz başlayın.
Şimdi emekli ikramiyeleri biliyorsun artık ilk ikramiyeler ödendi. İkinciler Artık Kurban Bayramı'ndan önce ödenecek. O da önümüzdeki hafta, yani 2 Haziran'la 5 Haziran tarihleri arasındaki 4 gün içinde ödenmiş olacak. Yani zaten 5 Haziran biliyorsun Arefe günü oluyor. Dolayısıyla Arefe günü de ödeme yapılabilir. Onun dışında Cuma günü zaten bayram. Yani 6'sı ile 9'u arasında bayram. Bayramdan önceki hafta bu ödemeler yapılacak. Öyle gözüküyor ki bugün yarın kimin hangi gün alacağı konusunda da bir açıklama yapılacaktır. TAS numarasının son rakamına göre zaten emekliler bu ikramiyeleri alıyorlar. Onu tekrar ediyorum. Emekliler bunun için bir başvuruya lüzum yok. Maaş aldıkları banka ve hesap numarasından zaten bu paralar yatırılıyor. Kim ne kadar alacak? Biliyorsun 4000 liraya çıkartıldı emekli ikramiyesi 3000 liradan. Dolayısıyla bütün emekliler 4000 lira alacak. Ölüm aylığı alanlar eğer %75 ise oran 3000 lira, %50 ise 2000 lira. Yetim aylığı genelde %25 oluyor. O da 1000 lira olarak ödenecek. Şimdi burada tabii çok soruluyor. Onu bir kere daha tekrarlayayım. Banka sandıklarından maaş alan emekliler var. Bankalardan emekli olmuşlar ama sandıktan emekli olmuşlar. Dolayısıyla onlar ikramiye alamıyorlar. Yasa Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan maaş alanlar alır şeklinde düzenlendiği için sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan maaş alan işte emekliler, dul yetim maaşı alanlar, iş göremezlik ödeneği alanlar, gaziler, ne bileyim şampiyon sporcular vesaire, bu tür Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan maaş alan herkes emekli ikramiyesinde almış olacak. Yeni emekli olacaklar açısından da 31 Mayıs'a kadarki başvuru sürecini değerlendirirlerse evet, onlar da ikramiyeyi hak etmiş olacaklar.